Hanımefendiler, beyefendiler, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Ee, neden bir süredir içerik üretmiyorum diyecek olursanız tuhaf bir taşınma dönemindeyim. Daha önce bahsettiğim gibi onlarla uğraşıyorum. Elimde bir avuç dolma kalem kaldı. Biraz da mürekkep. Onlarla uğraşıp duruyorum işte. Şimdi bugün iki tane mürekkep deneyeceğim de size de paylaşmak istedim. Aslına bakarsanız bir çekeyim dedim. Spontane oldu biraz. Deneyeceğimiz mürekkepler Graf von Faber'in e, Garnet Red isimli mürekkebi ve Monteverde'nin Azure Noir'i. Bunları deneyeceğim. Elimde bir Waterman e, Hemisphere var. En favori kalemlerimden bir tanesi. E, buna Monteverde Azure Noir çekmeyi düşünüyorum. Bir de Moonman bir kalemim var. Bu aslında Conklin'in Old Tortoise modelinin hemen hemen replikası gibi diyebilirim. Hatta size göstereyim onu da. Benzerliği siz de anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi. Gerçi bu beynelmilel bir desen ama yine de benzerlik yadsınamaz. Evet. Bu da güzel bir kalem. Ben bunun ucunu bir e, Jowo altı ile değiştirdim. Kendi ucu biraz e, sıkıntılıydı. Yani benim istediğim gibi akışı güçlü değildi. O yüzden bir Jowo altı numara uç ile değiştirdim. Evet, şimdi mürekkep e, çekmeye başlayalım. Hemisphere'de kartuş vardı. Kartuş da geliyor. Ben sevdiğim bir kalem. Bu kalemi Stephen King de çok sever. Hatta Dreamcatcher'ı bu kalemlerle yazmıştır. Düş kapağına. Bu arada ben buna bir tane şey sipariş verdim. Başka bir Waterman'a da verdim de. İki tane o yüzden. Şu ambalajı biraz hışırdayacak ama açayım. Converter. Bu kalem Converter'ı hak ediyor. Hışırtı için üzgünüm. Hemen bir converter takalım kendisine. Evet. Güzelce oturdu. Şu an çok sert. Evet. Bu silikonlama şansım da yok. Evet, buna Monteverde çekeceğiz. Hemen çekelim. Kağıdımız Tomore River. Bakalım bu mürekkep nasılmış?
Neden bu mürekkebi aldın diyecek olursanız Amazon'da iki yüz iki liraydı. Şu anda da öyledir büyük ihtimalle. Ee, bilirsiniz ben indirimi severim. Size de haber vermeyi seviyorum. Belki güzeldir, beğenirsiniz. Fiyat çıkmazsa bir tane edinebilirsiniz. Şimdi bakalım, çekiyoruz. Evet, tek seferde bir miktar çekti, bizi oyalamadı. Waterman'ın güzelliği bu. Bunu çektik. Bu iyi oldu. Ama peçete koparmayı unuttuk tabii, her zamanki gibi. Elimizi batırmak için uğraş içindeyiz. Şöyle biraz peçeteyle şuradan tutup kalemimizi kapatalım. Biraz temiz iş oldu, hayret. Bunu kapatıyoruz. Çok da ışık almasın. Mürekkepler ışıkla biraz zarar geliyor işte, benim de paranoyam. Evet, şimdi bunu açalım. Graf von Faber. Faber. Şişesi her zamanki gibi şık. Bunun da rengi dikkatimi çekti. Ben bordo tonları, siyah kırmızı karışımı gibi olan tonları seviyorum. Şimdi hemen bunun çekimini de yapalım ve yazım örneklerine geçelim. Ben de merak ediyorum. Siz de çok bekletmeyeyim. Evet. Şöyle bir hatta saçmalık yapayım mı? Hiç erinmem yani. Bir görelim rengi. Arkadaşlar parmağınızı mürekkebi bulaştıracaksınız. Sonuçta şöyle bir şey yani. Yıkayınca da çıkıyor. Şöyle yoğun da yapalım. Evet. Zevzekliği bırakıp mürekkebimizi çekelim. Bunu hemen çekti. Çok iyi. Hiç oyalanmadan bunu da çıkartıp tutamaçtan tutup gövdesini takalım. Evet, güzel bir peçete oldu. Hemen mürekkebimizin kapağını kapatıyoruz. Hem hava almasın hem de dökülmesin. Şimdi yazım örneklerine geçiyoruz. Evet, sizler ne yaptınız bakalım?
Umarım her şey yolundadır. Ben de işte mahkeme bekleyişleri, taşınma telaşı, tuhaf bekleyişler, böyle moraller biraz bozuk. Ama hayat devam ediyor. Cephede savaşıyoruz arkadaşlar. Yani cephede depresyon diye bir şey olmaz. Savaş varsa cephede savaşacağız. Moralimizi yüksek tutmaya çalışacağız. Yaşadıklarımızdan not alacağız. İşte bunun için de kalemlere ihtiyacımız var. Kalem almak için bahaneler. Evet arkadaşlar, şimdi yazalım bakalım. Evet. Şu mürekkebin adını bir daha alalım. Yanlış yazmayalım. Öncelikle markası Graf von Faber. Renk güzelmiş yalnız. Garnet Red. Kalem Moonman. Moonman kaç bilmiyorum. Bunları ben marka kalemden zamanında almıştım. Onlar da biraz yanlış girmiş numaraları. Ortalık curcunaydı. Yani kodu modu falan filan <laughs> bilmiyorum. M serisi herhalde diye düşünüyorum. Bu arada ucu da M. Jowo altı numara uç. M. Jowo değil, Jowo bu arada. Arada J'ler, Y'ler karışıyor. <clears throat> Nereden aldım? Galen Leather'da var. Sadece orada bulduğum için oradan aldım. Reklam değildir. Parayı bastırıp aldık. <laughs> Evet. Şimdi evi yakından bakalım. Nasıl ışık? Gayet güzel. Biraz ışığı beyaz yapalım mı? Biraz da arttıralım şöyle. Daha iyi belli oluyor mu? Böyle. Ben beğendim. Gölge daha göremedim. Şarap rengi gibi. Neyse, çok fazla oyalamayacağım. Hemen neye geçiyoruz? Azure Noir. Monteverde Azure Noir. Kalem.
Waterman Hemisphere M uç. Farkındaysanız Tomoe'de F gibi yazıyor. Evet. Azure Noir. Yani aslında maviye kaçan bir siyah gibi. Bu da onu gri yapıyor. Şunu tam anlayamadım ya. Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Benim hoşuma gitti ama ya. iki yüz iki liraya bence bir şey değil bu. Hmm, şöyle. Rengi göreyim ya. Evet. Beraber görelim. Belli oluyor mu? Çok parlıyor mu ışık? Daha iyi galiba. Evet. Griye yakın bir ton. Mavi ile gri arası. Prusya mavisi değil de Diamond Earl Grey'e benziyor biraz. Ama daha değişik, daha açık bir tonu. Sevdim ben bunu ya. İkisini de sevdim. İkisi de benim sevdiğim renkler. Tabii karar size kalmış. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Evet. Güzel. Hadi şimdi ben biraz yazmaya gidiyorum. Arkadaşlar, amaçlarla araçlar farklı şeylerdir. Aradığınız mürekkebi bulursanız, e, hoşunuza gidiyorsa sizden önemlisi yok, alın, ya-, yazın. Ama kalem konusunda çok abartmayın. Bakın bir çanta kalem dediğim yani altı tane, altı yedi tane kalem var. Bana yetiyor bunlar. Şu anda aslında çok fuzuli alışverişler yaptım fark ediyorum. Yani gerek yokmuş. altı yedi tane kalem değişik uçlarda, değişik karakterlerde ve sizin zevkinize uygun. Hadi bilemediniz on tane olsun. Amacımız yazmak. Yani obje biriktirmek değil. Kalemler evet çok güzeller ama bol bol yazın. Alıntı yapmayın, kendiniz yazın yani ki okuyanların, şu anda dinleyenlerin çoğu yazıyordur. Okuyanların dedim. Neyse. Durumlar böyle.
Evet. Güzelmiş. Tabii Tomoe'de biraz ince. Ee, başka ka- kağıtlarda daha kalın yazacaktır. Mesela bir Moleskine ajanda var. Orada da deneyeceğim birazdan ama benim için bugünlük bu kadar yeter. Siz de çok fazla olamayayım. Umarım e, fikir vermişimdir renk konusunda. Açıklamalara yazacağım isimlerini. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.